Alanya'da bizim manyaklar denize giriyor. Kimse girmiyor. Gitti. İsa gider, İsa biliyor yüzmeyi de Osman sakat. Bak İsa nasıl atıyor bak dalga.
Ha, ne, ta benim yanıma geldi.
Gir gir. Ha sen de git la.
Bir şey olmaz oğlum ya.
İsa'nın yanına kadar git. İsa şey yapar.
Bak alıp geliyor bak buraya doğru, görüyor musun?
Alıp geliyor da buz gibi, oraya girme göre.
Ne geliyor? Hadi koş.
Gel hadi atlayamıyorum ben ha.
İsa gider de öbürküler gidemez baba. İsa, İsa biliyor yüzmeyi ya.
Fazla gitme lan.
Sen İsa'yı bırak. Osman gitmesin. Osman'la Ayhan'a de. Bak onlar gidemiyor bak. İsa gider. İsa biliyor yüzmeyi. İsa gitti bak.
İsa gel buraya gel.
Gitsin o, bırak o ya. Gitsin de geçsin. Hani la balıklar?
He?
Hani balık nereye geliyor?
Balık olur mu oğlum ya denizde?
Niye olmasın? Baksana ort ortalara bir bak.
E, kenara balık gelir mi? Kenara gelmez kenara.
Manyak bunlar ya. Ruslara bak.